Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, Yamaç'la beraber önceki videodaki gibi yine 1v1 atacağız VIP server'da.
Evet arkadaşlar, seri başlatmayı düşünüyoruz. Bu arada arkadaşlar, ben bir adamdan beleş galiba aldım.
Evet. Evet.
Değil mi Çınar?
Godly aldı beleş. Ben onun sesi çok güzel gelmiyor. Ben onun dediklerini söyleyeyim. Beleş Godly aldı adamdan. Sonra bizim artık bu VS videolarımız seri olacak.
Evet.
Seri olacak. Yani bu da bir tane bölüm çekmiştik. Onu yayınladım. Geldim bilmiyorum. Ama bu bir seri olacak. Bu da ikinci bölümü değil mi Yamaç?
Evet.
Ve arkadaşlar biz profil fotoğrafımızı şöyle bir yerde çekeceğiz.
Yani bu
Yamaç da yeşil yapacak bu etrafında dönen şeyi.
evet Roblox'tan tabii.
Öyle yapacağız. O zaman.
Bu arada arkadaşlar, eğer biz premium alırsak Robux çekilişi gelecek.
Aynen, premium alırsak Robux çekilişi gelecek.
Evet, her gün kazanana murder mystery'de yani bilmiyorum.
Murder yani çekiliş yapacağız premium alırsak, Robux çekilişi.
Yani evet, çekilişte beni yenenlere Robux dağıtacak Çınar.
Aynen, kullanıcı isminizi yazarsınız. Benim VIP serverımda VS atacağız. Kazanana Robux da atacağız.
Evet. Artık Robux çekilişi de olacak yakında. Bu arada arkadaşlar, 3 abone olmayı unutmayın.
Ama ben
Yani siz abone olmazsanız biz sadece eğlencesini çekeceğiz artık.
dur.
Neyse şimdi hızlıca anlayabilirim.
Arkadaşlar ama premium alırsak bir gün. O zaman çekiliş yapacağız.
Evet. Ve neden başlamıyor? 2 saattir bekliyoruz, başladık.
Ya dur, ben 1v1 başlatmadım çünkü. Kimi murder yapayım? Tamam.
Ben arkadaşlar, inanmıyorsanız gösterebilir Çınar, profilimden göster Çınar.
Dur, profilini göstereyim. Bakın. Weapons.
Şöyle klasik ve klasik.
Bak. Bu arada kamoyu ben verdim Yamaca. Bakın. Bu arada kamoyu ben verdim Yamaca.
Evet, ben de onlara çok fazla verdim yani. Bir seviyeli olanlara biraz.
Hiçbir şey olmuyor bana. Ama böyle seviyesi fazla olanlara vermem. Hiçbir şey olmasa da. Belki insanlar kazıkmıyor. Ben arkadaşıma biliyor. Ben almaya çalışıyorum.
Abi başladık mı? Of! Yok abi ya. Abi şu trambolinin en gıcık olduğum şey niye zıplatmıyor abi trambolin?
Peki ben zaten.
Abi trambolin niye zıplatmıyor yamaç?
Neyse.
Ya oğlum ya. <laughs> Oh.
<laughs> Çınar o yağına değdi öldü. O ölüşüm. O. Bu arada arkadaşlar Robux çekili artık yani benden de gelebilir eğer premium olursak. Bu da var.
Yamaç. Arkadaşlar Yamac'ın da kanalı var.
Yani yakında açacağım. Aslında ama bak ekran kartım iyi olursa açabilirim.
Arkadaşlar Yamaç ekran kartı alacak, bir gün ondan Fortnite da çekeceğiz.
Evet, ikimiz. Hatta üç kişi de olabilir arkadaşlar Burak'la.
Aynen Burak'la da Fortnite gelecek. Yamaç da ekran kartı alınca o da Fortnite indirecek. Onlar Fortnite videoları gelecek.
Evet. Belki premium vardı. Çınar o zaman neden başlatmıyorsun?
Harbi benim IQ'm.
<laughs> Çınar bence benim vermeyeceğim çünkü ben şarkı ağladım sıkıyorum.
Ne yapalım Allah. Hayır. Police station. Neyse.
Evet. Bu arada arkadaşlar Robux çekilişine katılmak isteyen ismini yazsa yorumlarda zaten ona hesap çevirmesi.
Ama belki o arkadaşlar premium, hayır premium aldığımızda çekiliş yapacağız. Ama almayabiliriz.
Evet.
Almayabiliriz.
Evet.
Almayacağız çünkü <laughs> büyük ihtimal almayız.
Evet. Ama Robux çekili oluşu belki olabilir.
Olmayabilir. <laughs> Büyük ihtimal olmaz.
Belki neresi?
Olmayacak. Olamayacak büyük ihtimal. Çok büyük ihtimal. <gasps> Abi vuruyordum IQ. Abi ya.
Girdi mi? Arkadaşlar bu arada Batman'in yeni hali geldi Fortnite'a. Oo! Oo! Evet. Yamaç. Ay Yamaç. Discord'dan mı çıktın Yamaç? Yani varmış.
Hayır, hayır.
<laughs>
Bot çıktı, bot. Bot. Bu arada arkadaşlar Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Aslında gösteremeyeceğim çünkü daha iyi.
Gamers Life grubumuz arkadaşlar.
Evet ama gelmeye çalışırsın.
Gösterdim ben.
Evet, çünkü o kuzenim.
Gösterdim ha.
Onu bu arada Çınar.
Hı.
Çınar niye başlatmıyorsun? Çınar bir saat sonra unutacağım bizi.
Neyi unutacağım?
Eski başlatmayı.
Ya oğlum söyleme söyle.
Orada arkadaşlar iki blok VS'de geliyor çünkü onlara yapacağım yazmışlar.
Hani Lucky Blocks'ta da VS gelecek.
Evet ama orada hacker var, ben de öldürdüğünü söylemiştim bu videoda.
Yok aynen biz de önceki videoda söylemiştik. O VIP server'a gel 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 gel.
Ama arkadaşlar sağ tıklıyor yine bıçağı uzuyor. Ben öğrendim.
Bilmiyorum. Of! Benim ama benimki daha havalıydı. Benimki daha havalıydı.
Evet. Şu an ne kadar ne daha?
Ya dur ben bir şunu kapatacağım ya. Aha.
Ne kapatacağım?
1v1'i kapattım.
Tamam. Rastgele değişti. Rastgele severim. Hepsini bir, ofis, bir,
Hayır hayır ya.
Yok arkadaş.
Ofis. Yamaç bak bir yer banlarım ha. Bakın bunu.
Abi gülüşüyor.
Ne?
Yok biraz önce istediğim çıktı. Şöyle.
Şimdi bittik arkadaşlar.
Evet. Bittiniz. Çünkü ben anında çıkıyorum. Savaşmamış.
Anında değil ama.
Evet. Bir anda çıktığımda hemen tak geçtim artık.
Yamaç ben çok korkuyorum. Ben oynamıyorum arkadaşlar. AFK'yim. Oynamıyorum.
Çınar bir arkana baksana.
Görüyorum ki seni.
Kafayı sıkayım mı?
Hayır. <laughs> Tutturamadım. Beleş.
Çınar hala videoda mısın?
Evet.
Beklesin yapıyor arkadaşlar.
Amaç mikrofonu mu kapattı? Aynen.
Çınar bir aldıysa.
Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar da görüşürüz.